Değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank bizlerle birlikte. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Siz dün de buradaydınız ve bugün de aslında yine burada özellikle gezdiğinizde ne hissediyorsunuz?
Valla buraya her gün gelseniz de yetmiyor. Gerçekten fuar müthiş, ilgi alaka müthiş, şirketlerimiz çok kabiliyetli, birçok ürünü ortaya koyuyorlar. Bu manada da bir gün yetmiyor. Ben de ikinci günde biraz firmalarımızla bir araya geldim. Ama programlarımıza devam edeceğiz.
Dün ilk günde ama bugün özellikle baktığımızda çok oldukça bir hareketlilik söz konusu. Sayın Bakanım, özellikle dikkatimi çeken şu, buraya baktığımızda sadece alım heyetleri değil, birçok ülkenin özellikle de askeri heyetlerinin buraya geldiğini ve hatta bakanlar düzeyinde gelenlerin, katılımcıların olduğunu biliyoruz. Bu noktada anlaşmalar noktasında da bir gelişme var mı?
Tabii Saha Expo bu sene müthiş bir ivme yakaladı. Aslında birkaç senedir yaptıkları çalışmaların karşılığını alıyorlar. 900'den fazla firma, bunun yanında yurt dışından 56 farklı ülkeden katılımcı, ziyaretçi bugün bu fuarı ziyaret ediyor. Söylediğiniz gibi resmi heyetler, askeri heyetler buradalar. Dün Genelkurmay Başkanları, Savunma Bakanları buradaydı. Bugün İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace bizzat fuarı ziyaret etmek için geldi. Dolayısıyla bu aslında şunun göstergesi. Türkiye savunma sanayi alanında özellikle özel sektör firmalarımızın gayretiyle büyük bir ivme yakaladı ve bu ivmenin karşılığını ürünlerimizle biz şu anda görebiliyoruz. Gelen heyetler memnunlar, teknolojiyi tanıyorlar, ürünleri tanıyorlar, trendleri tanıyorlar. Tabii bu fuar inşallah büyüyerek devam edecek, gelişerek devam edecek. Savunma sanayinde yaptığımız bu başarı hikayesini biz diğer sektörlere de yaygınlaştırmak için zaten Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Sayın Bakanım, tabii bir taraftan ilk defa görücüye çıkan, ilk defa ziyaretçilerle buluşan ürünler de var. Mesela Kapkan onlardan biriydi.
Evet. Evet.
Hemen arka tarafımızda kameraman arkadaşım Hüseyin Koçak gösterirse artık sadece havada SİHA'lar, İHA'larla değil, karada ve denizde de yine insansız silahlı araçlarımızın da artık seriliyor.
Bu Videosunu çekilen ürün Sefine Tersanesi'nin Aselsan'la beraber gerçekleştirdiği bir insansız deniz aracı.
Evet.
Ve bu araçtan inşallah 2 ay içerisinde biz TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği bir roketi atacağız. Ve ilk defa AHaber'de söylemiş olduk.
Bunu da AHaber'de paylaşmış olduk.
SAGE'nin geliştirdiği 30 kilometre menzilli bir roketi inşallah bu Sefine'nin geliştirdiği insansız deniz aracından atacağız.
Bu NATO tatbikatına katılan bir ürün. Bu kabiliyetimizi biz NATO tatbikatında diğer müttefik ülkelere de gösterdik. Bunun gibi birçok ürün, birçok teknoloji, savunma sanayi ile ilgili birçok gelişmeyi biz bu fuarda dünya sahnesine çıkarmış oluyoruz. Karşılığını da inşallah güzel bir şekilde alacağız.
Bu ilk detayı bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ederim ama son olarak şunu da sorayım. Malum artık sayılı günler kaldı. 29 Ekim bir yandan Cumhuriyetimizin yıl dönümü ama bir yandan da biliyorsunuz ki TOGG heyecanı Türkiye'nin dört bir tarafında giderek artmaya devam ediyor. 29 Ekim'e dair ne paylaşmak istersiniz?
Evet, 29 Ekim Cumartesi günü inşallah TOGG'un kampüsünün resmi açılışını gerçekleştireceğiz. Seri üretim bandından ilk araçların inmesinin törenini gerçekleştireceğiz. Cumhuriyetimizin 99. yılını kutlarken farklı bir coşkuyu da, farklı bir heyecanı da inşallah milletimizle beraber yaşamış olacağız. Türkiye'nin otomobili projesi emin olun 7'den 77'ye herkesin ilgi alanına giren bir proje. Nereye gidersek gidelim, köylere, mahallelere, nereye gidersek gidelim bize ilk sorulan soru: Sayın Bakanım, araba ne zaman çıkacak? Araba ne zaman satılıyor? Ne zaman arabaları görebileceğiz? Dolayısıyla Türk milletinin sahiplendiği bir proje. Bu manada da biz cumartesi günü büyük bir coşkuyla hem Cumhuriyetimizin 99. yılını hem de Türkiye'nin otomobili projesinde önemli bir kilometre taşının mutluluğunu beraberce yaşayacağız.
Sayın Bakanım, çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Kolaylıklar dileyelim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank da AHaber ekranlarında aslında birçok ilki ve detayları da bizlerle paylaşmış oldu ve özellikle TOGG'a dair de artık 29 Ekim'de ilk kampüsün açılışının da yapılacağını bir kez daha ifade etti. Bizler de haber ekipleri olarak tabii ki Saha Expo'daki her bir gelişmeyi yakından takip edip seyircilerimizle yine AHaber Radyo dinleyicileriyle paylaşmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrar sizleri stüdyoya bırakalım.
İstanbul.